Zümra, Ömer Halis. Ne yapacağız anneciğim? Pastayı mı süsleyeceğiz?
Evet. Evet.
Bu, bu böyle bu kadar büyük cevizi konur mu şaşkın Ömer?
Hayır, ben koydum.
Zümra, bak böyle küçük küçük koyabilirsiniz anneciğim.
Anne şey gibi.
Az. Ama herkes, ablangil de koyabilir. Siz de koyabilirsiniz.
Anne jel gibi.
Ne güzel.
Jel pastalar oluyor zaten. Biliyorum, biz yaptık.
Biz yaptık. Ne güzel orada. Bitti benim.
Hadi anneciğim cevizleri koyalım. Aferin size.
Ben
Şimdi de renkli şekerlerden ekeceğiz üstüne.
ben de yaptım.
Sen de Zümra da.
Yavaş olun, dökmeyin.
Ablangil de eksin. Aferin size.
Şöyle.
Ömer Halis hepsini bir tarafa ekme anneciğim, her tarafa.
Ömer Ali.
Çok çok yapma bak, serttir.
Sonra pastamızı çok güzel yapacak bir sürprizim var.
Ömer Halis.
Ne?
Anneciğim bak bana bakar mısın? Bak bana bak, göstereyim bak. Böyle alacaksın, böyle serpeceksin, tamam mı kuzum?
Anne Ömer'in yaptığı gibi çok güzel oluyor.
Hadi.
Öyle yapalım mı be?
<laughs> Neden? <laughs>
Çok güzel olmuş.
<laughs> Ben yaptım çok.
<laughs> Bitti pasta süsü. İçine düştü. Durun, buraları da az kalmasın. Şuraya yanlara da ekelim.
Ömer'in yaptığı yer artık güzel oldu.
Hadi bakalım süsleyebilecek misiniz pastayı?
En güzel malzeme şu an bende. Herkese dağıtacağım.
Bekledim bitti.
Tamam, tamam Yağmur. Hadi bakalım.
Zümra bir mi, iki mi, üç mü, dört mü?
Anneciğim bak ortası bitti ya Ömer Halis.
Dört.
Şimdi de böyle etrafına yap oğluşum.
Zümra bir elimi seç.
Böyle etrafına yap hadi.
Bu mu?
Hadi. Aferin sana.
Pastayı en güzel yapacak şey.
Ömer Halis hangisi? Hangisi? O mu?
Renk sorabilirsin anneciğim. Sarı, beyaz. Hangi renk istiyor? Sarı mı, beyaz mı?
Hayır, bir tanesini Yağmur ablaya vereceksin.
Bir tanesini ablaya vereceksin anneciğim. Bir tanesini ablaya ver. Hangisini istiyorsun? Al ablası.
Teşekkür ederim.
Hadi herkes önüne diksin, ben de geçeyim.
Hadi. Herkes kendi önüne diksin mumunu. İyi ki doğduğunda yapalım mumlarla.
Ben tam diyorum.
Kendi önüne al anneciğim.
Zehra abla
Kendi
Ben de buraya koyayım.
sen de şuraya koy.
önüne al.
Buraya koyayım.
Buraya koy Ömer Halis.
Tamam. Bekle. Dur, dur anneciğim. Anneciğim dur. Dur bebeğim.
İyi ki doğdun. Yakayım mı?
Hadi iyi ki doğdun biz diye bağırabilirsiniz.
Ben yakacağım.
Hadi kuzum.
Allah.
Ay.
İyi ki doğdun iki bin yirmi bir diyelim.
Ben de gidelim. Ben de gidelim.
Siz yakamazsınız anneciğim, sen küçüksün. Ablalar yakar.
Yağmur yapma, yapma. Damlar Yağmur.
Aa, yapmıyor zaten.
Zehra yaksın.
Sen de niye çakmak şeyi var?
Ver. Ver. Aferin sana. Şimdi üç dedikten sonra hepiniz üfleyin, tamam mı kuzu?
Durun şunu da yapayım.
Şimdi üflemeyin, bekleyin.
Oo. Hoş geldin iki bin yirmi bir diyelim mi?
İnat mı edecek Zehra? Yanmayacak mı? Elin yanmasın, dikkat et. Tamam anneciğim, bırak. Zehra bırak. Hı, dur dur az bir dakika.
Bir.
Bir dakika bekler misiniz?
İki.
Bekleyin bir dakika.
Üç.
Anneciğim bekler misin? Bir dakika lütfen. Bana bakar mısınız? Bana bakın. Ömer, Ömer Halis bana bakar mısın?
Ömer sen bak. Ömer çok heyecanlandı.
O zaman çekmeyeceğim anneciğim seni. Fotoğrafınızı çekmek istiyorum ama. Bak bana. Bana bak anneciğim. Ömer. Güzel bakmıyorsun annem. Sen yukarı çıkınca ben göremiyorum ki seni. <laughs> Şimdi bana bakın.
Aa, parmağım sıkıştı.
Hadi bir. Bak bak.
Bak.
Ne oldu anneciğim?
Ben orada olmak istiyorum.
Tamam. Bak bir, iki, üç diyeceğim, bana bakın.
Anne ben orada olmak istiyorum.
Tamam, sandalyeler yakın olduğu için oluyor. Bak bana bakın, pastayı üfleyeceğiz. Hadi. Bir, iki, üç. Bakın.
İyi ki de.
<laughs> Ama iyi ki
Ya ben de diyorum.
Tamam bir daha yakalım.
doğdun demedik ki Ömer Halis.
Evet. İyi ki doğdun kim diyeceğiz?
Bir tane ben yapabilirim. Yaksana şunu.
İyi ki doğdun biz diyelim.
Yak. Yak bir tanesini yaksana bana.
Yakamıyorsunuz mu? Ver bakayım, ben bakayım.
Ben yakacağım anne, dur.
Bana verir misiniz?
Dur dur dur. Dur anne yapacağım dur.
Bana ver Zehra.
<laughs> Of elim acıdı. İçinde de gazı var halbuki.
Bu sefer yanmak istemiyor çak.
Ben yakıp geleyim mi?
Erkek çıkarsa. Ben bunu yakıp geleceğim.
Ocaktan mı?
Hı hı.
Mm-mm. İnat etti, yanmayacak. Çakmağımız yanmıyor.
Ben sivrisine sordum.
Çocuklar, çakmak yanmıyor.
Biz
Ya.
Siz ne yapıyorsunuz?
getirdik ama.
Ömer Halis sen cevize mi şeker? Özüm, Yağmur o taraftan yapsana kızım.
Yaktık.
Tamam. Şimdi iyi ki doğdun biz diye bağırabilirsiniz.
Yeter oldu anne ko.
<laughs> Çok güzel. Hadi ye onu. Bakın şimdi siz kendi doğdunuz.
İyi ki doğdun biz. İyi ki doğdun biz.
Ömer bak hadi sen de söyle.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Doğdun, iyi ki doğdun, iyi yıllar bize.
Mutlu yıllar bize.
Üfürün çocuklar.
Ben üfleyemedim ya.
Ben de ya.
<laughs>
Hepsi bu ikisi üfledi.
Tamam. Aferin size. İyi ki doğdunuz.
Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim.
Durun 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 durun. Çok acele etmeyin, durun. Keselim bakalım nasıl olmuş.
Keseceğiz. Hep beraber
Servis tabakları getirin
Tamam gel.
keselim mi?
kuzu.
Ma?
Dur. Dur anneciğim. Anneciğim dur.
Dört. Jöle gibi olmuş. Jöle pasta.
Gel.
Tamam bırakın. Bırakın. Bırak.
Tamam.
Ama.
Anne
Zümrü, Ömer Halis ne oldu anneciğim?
Herkesin tabaklarına koyacağız. Ben çatal getiriyorum.
Zümra neden öyle yapıyorsun?
Anneşkam alabilirsin.
Zümra neden öyle yapıyorsun anneciğim? Gel bak Ömer Halis pastanın üstünde var ya, sen de oradan ye gel.
Al. Dur ben.
O benim olsun.
Hadi koyalım.
Çok heyecanlıyım. Çok güzel.
Al hemen. Tamam hepsi.
Al bakalım.
Bu benim.
Evet.
Çadırı mı? Çadırı. Ne güzel olmuş.
Alamadım ben de onu.
Evet. Ama yanına da koydu. Biz bu pastayı nasıl yapmıştık?
Önce puding yaptık. Ondan sonra kurabiye.
Sonra içine bisküvi.
Bisküvileri ezdik, karıştırdık. Sonra da böyle buzdolabına attık.
Çok güçlü.
Bayatlayan bisküvileri değerlendirdik değil mi çocuklar?
Hı hı.
Afiyet olsun.
Anne sana kat kat olan bisküvi tatlısından da yap.
<laughs> Bana bir daha verin.
Ne?
Bir daha bassam.
Tamam anneciğim, bunu bitir, tekrar verelim.
Bu nasıl sakız sosu destek.
Sen bunu bitir, bir daha dolduralım sana. Hadi anneciğim. Hangisini istiyorsun? Bunu mu? Hepsini yiyebilecek misin? Bak karnın kocaman olur. Ablangil yemişti, çok büyümüştü karnı. Çok oldu Ömer Halis pastanı yiyebilecek misin? Otur anneciğim, otur. Otur. Afiyet olsun çocuklar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Küçüktür.